Melelcanları topladık. Şimdi haşlama aşaması.
Bir de kaynar atarsın.
Bir tencere melelcan topladık. Zaten bilenler bilir bunu. Dikenlerin arasında toplanıyor. Şu an soğuk su aktarıyoruz. Şu dalları yumuşayana kadar kaynar suda soğuk su konuluyor, kaynatılıyor. Yumuşayana kadar suda kaynıyor. Ondan sonra soğanla kavrulup yeniliyor yanında çayla. Toplaması çok zahmetli. Yemesi iyi. Şu an soğuk su koyuyoruz.
Bu da olur.